Akkan Tatlıları. iki bin yedide başlayan serüvenimiz, tecrübeli ustalarımızın ellerinden çıkan zengin tatlı ve kurabiye çeşitlerimizle birlikte hizmetinizdeyiz. Sipariş üzerine restoran, market ve fırınlara servisimiz mevcuttur. Ayrıca tüm özel günlerinizde tecrübeli kadromuzla birlikte yanınızdayız.
Efendim merhabalar. Bu haftalıkta programımıza başlamış bulunuyoruz. Bu hafta inşallah programımızda iftar yemeği ve aynı zamanda bayram mesajları olacak diyoruz. Önce Köln'deyiz, akabinde Hagen'deyiz inşallah diyoruz. Hep beraber izliyoruz. Efendim Köln'deki bayram mesajlarını almaya devam ediyoruz. Ee, Özlem Kuyumculuk ailesi adına Uğur kardeşimle beraberiz. Ee, hem kendisinin hem de Özlem ailesinin Ramazan bayram mesajı alacağız. Uğur kardeşim hayırlı işler öncelikli olaraktan.
Teşekkür ederim Mustafa Bey. Allah razı olsun.
Görüşmeyeli nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, şükür Allah'a. İşte pandemi dönemini atlatıyoruz. Biraz biraz daha moraller yükseliyor şu anda.
İşler açılıyor. Altında yükseliyor herhalde duyduğumuz kadarıyla.
Evet, altın fiyatları, gümüş fiyatları, maden fiyatları son zamanlarda bir hayli yükseliyor ve yükselmeye devam ediyor.
Ee, bayram mesajları alıyoruz inşallah. Bayramdan bir gün önce Arefe günü yayınlanacak. Buradan hem müşterilerine hem tanıdıklarına, sevdiklerine bir Ramazan bayramı mesajı alalım.
Ee, tüm sevdiklerimizin, müşterilerimizin, insanlık aleminin, dünya insanlarının bayramını canı gönülden kutluyorum. Savaşların olmadığı, huzur ve mutluluğun olduğu bayram dileklerimle.
Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için. Başarılarınız daim olsun inşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Huzur, mutluluk hepimizin olsun.
Eyvallah.
Hakkı seven aşıkların, hakkı seven aşıkların eğlencesi
Tevhid olur, eğlencesi tevhid olur. Aşık odur yarıklar, aşık odur yarıkların, eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur.
Türkiye'mizden aramızda bulunan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Efkan Ala Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dış İlişkiler Komisyon Başkanı Sayın Akif Çağatay Kılıç Bey, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk, Yurtdışı Türkleri ve Akraba Toplulukları Alt Komisyon Başkanı Sayın Zafer Sırakaya kardeşim, Y T B Başkanımız Sayın Abdullah Eren Bey, Düsseldorf Başkonsolosumuz Sayın Ayşegül Gökçen Karahan'ın, Karaarslan Hanım, Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosumuz Sayın Sezai Tolga Şimşir Bey, Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosumuz Sayın Ahmet Faik Lavaz Bey, Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolosumuz Sayın Turhan Kaya Bey, yine çok kıymetli başkonsoloslar, başkonsoloslarımız, ticaret ateşelerimiz, kıymetli sivil toplum kuruluşumuzun genel başkanları ve temsilcileri, kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençlerimiz ve kıymetli basın mensuplarımız, yerleri, gökleri ve ikisi arasındaki yegane sahibi olan Hay ve Kayyum olan Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sizleri selamların en güzeli Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu vesileyle Genel Başkanımız Sayın Mahmut Asmalı Bey'in de selamlarını sizlere iletiyorum. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki her sene olduğu gibi iki sene aradan sonra tekrar Ramazan ayını şu bereketli iftar sofrasında buradayız, beraberiz. MÜSİAD'ın teşkil ettiği büyük kardeşlik halkasına tekrar tekrar tecrübe etme imkanı buluyoruz. İşin doğrusu bu iftar programları kadim geleneğimizin ve medeniyetimizin değerlerine çağımızın yeniden temsil etmek amacıyla yola çıkan MÜSİAD'a çok yakışıyor.
İftarda gün boyu aynı amaç uğruna devam ettiğimiz anlamlı bir açlığı aynı anda ve hep birlikte gideriyoruz. Fakat iftar sofraları yalnızca yemek sofraları değildir. Oruç nasıl yalnızca aç kalmak değilse, iftar da yalnızca yemek değildir. İftar sofralarını gideren, birbirinden koptuğu çağımızda aramızdaki bağlantıyı vurgulayan bir kardeşlik hizasını temsil eder. Ramazan'da fakir, zengin, genç, büyük, küçük hepimiz bir hizaya giriyoruz. Kimse nefsini tatmin etmek için bir adım öne geçmiyor. İftarın bir anlamı da sabrın sonundaki selamettir. Değerli misafirlerimiz, bize göre tohumları bin dört yüz sene önce atılan, Efendimiz tarafından atılan Medine'ye hicretinin hemen ardından attığı ve şekillendirmeye başladığı içtimai ve sosyal hayatın içinde görebiliriz MÜSİAD'ı. Kökleri ise Anadolu'nun ahilik bilinci ile derinleşen, toplum içinde her zaman güven ve istikrarın en önemli mihenk taşıdır MÜSİAD. Bundan otuz iki yıl önce dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan bir avuç genç ve yürekli iş adamı MÜSİAD kuruluşunu tekrar canlandırmış ve bir can suyu eklemiştir. Bugün dalları dünyanın dört bir yanında erdemli ve ahlaklı iş yapabilme düşüncesini ile yeşeren MÜSİAD kocaman bir çınar olmuştur. Bugün uluslararası bir sivil toplum kuruluşu olan MÜSİAD, Türkiye'de seksen üç, yurt dışında seksen bir ülkede toplamda yüz altmış dört noktada hizmet vermektedir. Buna elhamdülillah diyoruz. Rabbime şükürler olsun, otuz iki yıldır hak yolunda bir an olsun durmadı. Hep daha ileriyi düşünerek çalışan bir sivil toplum kuruluşunun başkanı olarak konuşuyoruz. Bu yolda bizimle birlikte yer alan genel başkanımız ve kurucularımız başta olmak üzere MÜSİAD düşüncesine fikren, kalben, bedenen destek olan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sözlerime son verirken Ramazan-ı Şerifimizi tebrik ediyor, insanlara ve aleme hayırlar getirmesini nida ediyorum.
Yaşarken, çalışırken, kazanırken ve harcarken emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmayı, niyet ve dualarıyla iftar programımızın hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Bugün tekrar aramızda bulunan tüm arkadaşlarımıza, iş adamlarımıza ve misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. MÜSİAD Avrupa Başkanı Sayın Bahattin Yilmaz Bey
Vekili, Sayın Başkonsoloslarım, Almanya Türk toplumunun değerli temsilcileri, uzaktan yakından bu organizasyona teşrif eden çok değerli Hazirun ve burada bu mümtaz toplulukla bizleri bir araya getiren MÜSİAD'ımızın değerli bölge başkanı. Efendim hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin diyorum.
Ve Sayın Bakanım, Dışişleri Komisyon Başkanım ve Sayın Bakanım, çok saygıdeğer başkonsoloslarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi sizlerin ve bizlerin üzerine olsun. Kendisine özgü güzellikleri barındıran Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, değerli Bakanım, çok değerli milletvekili arkadaşım, değerli komisyon üyem, çok değerli Yurtdışı Türkler Başkanı ve burada bizlerle bir arada olan çok değerli başkonsoloslarımız ama hepsinden önemlisi çok değerli vatandaşlarımız, kardeşlerimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim öncelikle Ramazan ayında bizleri sizlerle buluşturmaya vesile olan değerli MÜSİAD ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
Sayın Bakanım, değerli milletvekillerimiz, kıymetli Y T B Başkanı, kıymetli çok saygıdeğer başkonsoloslarımız, MÜSİAD'ımızın kıymetli başkanı ve mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hasılı değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, sözlerimin hemen başında Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. İnşallah yaklaşan bayramınızla şimdiden kutluyorum. Ve içinde bulunduğumuz Alman toplumunun Hristiyan kardeşlerimizin de Paskalya bayramlarını tebrik ediyorum, kutluyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet gönül dostları, e, Hagen'deki hasbihallere başlıyoruz. E, hep beraber e, bayram ve Ramazan mesajlarını izliyoruz efendim. Evet efendim, biraz önceki anonsumuzda dile getirdiğimiz üzere şu anda Türkeli Export'un içerisindeyiz. Türkeli Export'un kurucusu Salman Bey ile beraberiz. Ben ve birçok dost sizi tanıyor ama yine de ola ki tanımayanlar var ise diye Salman Türkeli'ni kısaca bir tanıyalım.
Allah razı olsun. Ben aşağı yukarı otuz seneden beri ticaretle uğraşıyorum. Ve ilk öncesi teşekkür ederim. Kanal yediye teşekkür ederim. Gurbetçilerin her zaman yanında oluyorsunuz. Gurbetçilere yardımcı oluyorsunuz. Sizlere sonsuzlarca teşekkür ederim. Biz Kanal yediden başka televizyon zaten fazla tanımıyoruz. Gurbetçilerin en fazla tanıdığı kanal Kanal yedi. Ve derdimize ortak oluyorsunuz. Biz otuz seneden beri ticaretle uğraşıyoruz. Toptan ve perakende satışlarımız var. Almanya, Fransa, Österreich, hemen hemen bu aralara bizim e, kendi servislerimiz de var. E, Eksportlara da mal veriyoruz. E, bütün müşterilerimizden şu anda e, Allah razı olsun, bizleri de yalnız bırakmadılar. Biz onların sayesinde ilk önce Allah'ın, daha sonra onların sayesinde bu seviyeye geldik. Elhamdülillah biz her günde büyüyoruz müşterilerimizin yardımıyla.
Salman Bey, bir de Ramazan dedik, bayram dedik. Bir de sizden bayram ve Ramazan mesajı alalım.
Ben ilk önce şuradan Ramazan bayramının bütün Müslüman alemine hayırlı, mutlu getirmesini dilerim. İnşallah dünyanın her tarafında gözyaşları dökülüyor. Yemen olsun, Afganistan olsun, Irak olsun, Suriye olsun. İnşallah Müslümanlar akıllarını başlarına getirirler, birlik ve beraberlik olurlar. Buradan bütün İslam aleminin bayramını kutlarım ve Türkiye'deki kardeşlerimizin, büyüklerimizin, annelerimizin, babalarımızın, dayılarımızın bayramını da kutluyorum. Allah hepsinin, hepsinin yar yardımcısı olsun. Sizlere de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah, biz de size teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Her zaman yanımızda oldunuz. Size her zaman teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
E, merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Coşkun Teltay, Iğdırlıyım.
Ee, otuz iki sene yakın oldu Almanya'ya geleli. Hagen'de yaşıyorum. Ee, Türkeli Export'a da sık sık geliyorum. Kendisi bizim hem e, derneğimizin başkanı, camimizin başkanı. Çok iyi faaliyetleri var, Allah razı olsun. Dükkanda da e, yardımcı oluyor. E, fiyat konusunda olsun, seçenek konusunda olsun. Yani her konuda Allah aşklar olsun. Bize yardımcı oluyor. Allah kendisinden razı olsun. Memnunuz yani. Ailece buraya geliyoruz. Hemşerilerimiz de buraya geliyor. Hep tavsiye ediyoruz.
Hiç gelmeyene nasıl bir tavsiyeniz olurdu?
Vallahi hiç durmasınlar, gelsinler. Yani fiyat konusunda, seçenek konusunda
Bir numara.
bir numaradan da öte yani. Gerçekten ciddi söylüyorum yani. Ee, çok yardımcı oluyor her konuda.
Ee, bir de dedik Ramazan ve bayram mesajı. Hem sizi tanıdıklarınıza, sevdiklerinize bir bayram ve Ramazan mesajı gönderin.
Şu bu rahmet e, ayı olan Ramazan'da e, herkese huzur, mutluluklar dilerim. Allah ibadet ve ita- itaatlerini kabul etsin inşallah. Önümüzdeki e, gelmekte olan bayramda da e, bayramlarını kutluyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden, gençlere saygılarımı sunuyorum. Buradan sevdiklerime bol bol selam gönderiyorum. İstanbul'da olsun, Iğdır'da olsun. Ben kendim Iğdırlıyım.
Efendim Hagen'deki Türkeli Export'un içerisindeki hasbihallere devam ediyoruz. Ramazan mesajlarına devam ediyoruz.
Eee, merhaba, benim adım Vefa. Kendim Azerbaycan'danım. Eee, İzerlon'da yaşıyoruz, oturuyoruz.
Türkeli Export'a geliyor musunuz sık sık?
Evet, sık sık geliyoruz. Çok güzel ürünleri var, çok memnunuz. Eee, hem sahibi hem ürünleri çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Ee, bir de Azerbaycan'dan dediniz. Kardeş ülkeye, dostlara, oradaki sevdiklerinize bir Ramazan ve bayram mesajı gönderin.
Evet, tüm Azerbaycan'a, kendi memleketime ve Türkiye'ye eee, şu eee, güzel Ramazan eee, bayramınız kutlu olsun diyorum. Eee, nice belə güzel eee, bayramlara.
Bir kardeşimiz var, o da Türkiye'li, onu da bir tanıyacağız.
Benim adım Ercan Türkeli. Hagen'de kalıyorum. Grosshandel Fuchs'un sahibiyim. Biz burada toptan e, satış yapıyoruz.
Neler satıyorsunuz? Onlardan biraz bahsedin.
Sigara kağıtları, içecek, e, tabak ürünleri, pildir, içecektir, çakmaktır, öyle şeyler satıyoruz.
Servisinizde var mı bu bölgeye?
Tabii servisimiz var.
Ee, Ercan kardeşim, Ramazan mesajları, bayram mesajları alıyoruz. Tanıdıklarına, sevdiklerine, müşterilerine bir Ramazan ve bayram mesajı.
Burada ben bütün Müslüman aleme, herkese Ramazan'ı kutluyorum. Herkese selamlar, saygılar. Hepsini beklerim burada inşallah. Hayırlı mübarek olsun.
Teşekkür ederim Ercan kardeşim. Bu delikanlıyı da tanıyalım. Senin adın ne?
Yusuf.
Yusuf, sen de bir sevdiklerine selam gönder.
Hmm,
O zaman el salla.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Biz siz
Akkan Tatlıları. iki bin yedide başlayan serüvenimiz, tecrübeli ustalarımızın ellerinden çıkan zengin tatlı ve kurabiye çeşitlerimizle birlikte hizmetinizdeyiz. Sipariş üzerine restoran, market ve fırınlara servisimiz mevcuttur. Ayrıca tüm özel günlerinizde tecrübeli kadromuzla birlikte yanınızdayız.